Arkadaşlar Bursa'dan alan abimiz İstanbul'da yaşıyor. Aracına triger kayışı değiştireceğiz. Aracımızın kilometresi yüz yirmi bin kilometrede. Detaylı temiz yapacağız. Araya sıkıştırdık. Bayram arifesi biraz yoğunluk var. Hadi bakalım bir sökelim bir görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan bağlantı mazot borularını aldık. Bu şekilde buraya koyduk. Şimdi triger kapağını açacağız. Buradan çıkartacağız. Bu şekilde buraya alacağız. Bir alalım bir bakalım. Arkadaşlar e, trigerimizi söktük. Bakın şuraya görüyorsunuz çatlakları. Şu şekilde biraz daha zoomlayalım. Araba e, yüz yirmi bin kilometrede triger neredeyse kopmak üzere gelmiş. Evet, meraklı müşteri arkadaşlar. Merhaba abi, nasılsın? <laughs> Öyle öyle. O bir tane video var ya, kafasını sokuyor her şeye. Güzel insan, seviliyor. Biraz arabasını çok seviyor, ondan seviyor. Başka bir şey değil. Evet arkadaşlar, burayı keçe, öndeki keçeyi değiştireceğiz. Trigerimizi sökeceğiz. Triger sökmeden önce bu şekilde yıkıyoruz burayı. Ondan sonra keçeyi sökeceğiz burada. Evet arkadaşlar, şimdi buranın temizliğini yapacağız. Ee, nasıl yapacağız? Buranın aşağıdaki keçeyi görüyorsunuz, orada yağ kaçağımız vardı. Onu halledeceğiz. Şimdi trigerimizi söktük. Devir daimi sökmeden önce e, keçeyi değiştireceğiz ki motor yağının içine su karışmasın arkadaşlar. Şimdi burayı ben bir yıkayacağım. Bir bakalım nasıl oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde temizliyoruz. Dur abi, dur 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 dur. Tut şunu, getir onu. Yani şöyle çek abi. Çekiyor şu an. Tamam. Şu bidonu verelim oradan doldur. Sok. Abi dökme, dur. Tamam yeter.
Evet arkadaşlar, burayı temizledik komple. Şimdi bunu önce buraya keçeyi takacağız komple. Keçeyi taktıktan sonra devir daimimizi sökeceğiz. Devir daimde yavaş yavaş oradan vermiş arkadaşlar. Şimdi kapağımızın montajını yapacağız buraya. Temizliğini güzelce motor yağı içinde bakın görüyorsunuz. Yağ pompasının triger. Bunu niye değiştirmiyorsunuz diyor. Bunu kimse değiştirmiyor. Ben de değiştirmiyorum. O yüzden öyle kaldı. Aa, bir tavayı mı getirseydi? Gerek var mı?
Altına tava getir tava.
Tamam, gerek yok ya. Getirsin mi bir tamam. Getirsin mi bir tava istersen?
Oo ne güzelmiş var ya.
Ne güzeldi ya. Motorun içi tertemiz. Devir daimimiz burada arkadaşlar. Söktük devir daimi. Getir yeni devir daimi kontinenteni. Evet arkadaşlar, devir... bak bak çevir bakalım Devran kardeş. Çevir çevir çevir. Yeni devir daimimiz burada. Turuncu sıvı contayı getirin. Evet arkadaşlar, aracımızı toparladık. Ee, tam bu kısımda da gösteriyorum. Sentesi bakın çok rahat. Bu şekilde buraya geliyor, görüyorsunuz. Çok rahat şekilde hemen şöyle göstereyim bakın. Elle rahat. Burası da elle rahat. Bakın çıkıyor, görüyor musunuz? Bu şekilde rahat olması gerekiyor. Böyle bu şekilde buraya. Göster Devran orayı. Göster oğlum Devran.
Kilitli usta bro.
Tamam, kilitli değil mi?
Aynen usta.
Tamam, orası o şekilde. Evet arkadaşlar, temizliğimizi yaptık. Şimdi aracın montajını yapacağız. Güzelce toparlayacağız. Devir daimimizi değiştirdik. Ön keçeyi değiştirdik. Kayışımızı kontinenten kullandık. Devir daimi de kontinenten. Şimdi ayarını da yaptık arkadaşlar. Bu şekilde bir daha kontrol edeceğiz ve toplayacağız ve marşa basacağız. Arkadaşlar Audi'mizi bitirdik. Audi'mize devir daimi değiştirdik. Ön keçeyi değiştirdik. Bir sesini duyalım. Bas! Evet arkadaşlar, bir aracın daha sonuna geldik. Komple orijinal şekilde toparladık. Burada Çağlar Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hüseyin abiye teşekkür ediyorum. İyi bir işçilik oldu.
Nasıl bir işçilik oldu?
Çok güzel. Dört dörtlük.
Çok teşekkür ederim bizi tercih ettiniz.
Daha iyisi olmaz.
Evet arkadaşlar.